Simge diye bir kız varmış. Sabah radyosuyla dinlemeyi çok severmiş. Ondan sonra radyosunu açmış ve dinlemeye başlamış ama eskisi gibi hızlı çalışmıyormuş. Biraz daha yavaş çalışıyormuş. Senin bir tamirciye gitmen gerek demiş. Gitmiş Bülent tamirciye. Ondan sonra tamirciye vermiş Bülent tamirciye. Ondan sonra tamirci demiş ki, Bülent tamirci demiş ki sen git işine, ben seni ararım demiş. Simge'nin işi çok yakın olduğu için direkt işine koşa koşa gitmiş. Bülent tamirci diğer radyolarla çok iyi ilgilendiği için benden çok iyi ilgilenir demiş radyo. Ondan sonra sıra ona gelmiş. Senin sorunun ne demiş. Radyo demiş ki ben eskisi gibi hızlı çalışmıyorum, beni bir tamir eder misin demiş. Onun bayağı bozuk yerleri varmış. Yapması biraz uzun sürermiş. Ondan sonra Simge'yi aramış. Simge bir gelir misin dükkana demiş. Simge gelmiş dükkana. Benim işim biraz uzun sürer. Sen evine git. Ben radyoyu tamir edeyim, seni sonra ararım demiş. Ondan sonra gitmiş Simge işine. Ondan sonra Simge'yi aramış Bülent Usta. Dükkana bir gel demiş. Simge dükkana gel, acil bir şey diyeceğim demiş. Simge heyecanlanmış, korkmuş biraz. Ondan sonra ne oldu ne oldu diye anlat demiş. Ama Bülent Usta anlatmamış. Dükkana gel demiş. Simge dükkana gelmiş. Bülent Usta'ya sormuş. Ne oldu ne oldu demiş. Bülent Usta da demiş ki senin radyon artık elektrikli, pilli değil. Artık işte rahatça kullanabilirsin demiş. Simge de çok sevinmiş. Ne kadar sevindiğimi bir bilsen demiş. O da bilmediği için vermiş radyosunu. Simge evine gitmiş. Ondan sonra sabah uyanmış. Yine radyosunu açmış. Bu sefer eskisi gibi hızlı çalışıyormuş.